Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Yine uzun zaman oldu. Yine özleştik ve yine bir sohbet videosuyla karşınızdayım dostlarım. Bu sohbet videomuzda sizlere tüm 3 ayımda neler geçtiğini, benim için aslında zor süreçlerin olduğunu, bu süreçte neler yaşadım, neden bu kadar kanala bir şekilde ara vermek durumunda kaldım, neden çok fazla araya 10 günler, bir haftalar gidip 1,5 günde bir video atan bir insandım. Bu süreç neden oldu, neden bu kadar enerjim düştü, bu depresif hale nasıl geçtim? Aslında sizlere bunları bahsettiğim bir video ile karşınızdayım. Ama söz veriyorum, iyileşeceğim, kendimi toparlayacağım. O kırık parçaları, kalbimin kırık parçalarını tamamlayıp yepyeninden güzel güzel videolarıma, video içeriklerime devam edeceğim. Eskisi gibi umarım yavaş yavaş, bu tabii ki bir anda olmayacak ama en azından bu kadar uzun aralar vermek istemiyorum. Çünkü video çekmeyi gerçekten çok seviyorum. Ama benim de kendimce haklı sebeplerim vardı. Bugün artık bunlardan bahsedebiliriz. Çünkü üstümden kocaman bir yük kalktı ve daha rahatım aslında. Şu an bir dinlenme sürecine geçtim ve heyecanla aslında okulumun açılacağı zamanı bekliyorum. O yüzden şimdi gelin bu kız bu yaz tatilinde neler yaşamış. Hadi gelin birazcık bakalım. Öncelikle her şey Haziran ayında eve geldim. Finallerimi verdim. Tabii ki o final haftası, ay nasıl bir grip geçirdim var ya. Abo, abo çok kötü. Neyse hiç hatırlatmayalım oraları. Yine geçirim bu arada ben. Yani bir 3 hafta falan oluyor herhalde mi? Yok, 2 hafta falan oldu. Yine bir grip geçirim. Biraz ağır geçiyor. Grip vücut bünyesi düştüğünden de nedir anlamadım. Ay bir de diyet serüvenim var. Size azıcık da onlardan bahsedeceğim. Neyse gelin bakalım. Herkes çayını çorbasını alsın. Gelin biz birazcık sohbet edelim. Bakalım bu kız sizlere neler anlatacak. Haziran ayında geldim ve hani her şey çok güzel falan filan böyle işe girdim. Aynı yerdeyim ama kadro değişmişti. Ve benden küçük işte 18 yaşında işe girenler falan vardı. Bu kadar mı saygısız olursunuz? Ablan yaşında bu kadar mı saygısız olursunuz? <sighs> Yani kasiyerlikle ilgili bir video çekmiştim ya, bir 10 gün mü 15 gün önce mi ne çekmiştim. Onun altında çok değerli takipçilerimden çok güzel yorumlar gelmişti. Ben de size şöyle tabir edeyim yaşadıklarımı. İyilik adı altında emek sömürüsü olan bir yerde çalıştım. Hakkımı aldığımı asla düşünmüyorum. Helal ediyor musun diyecekseniz <laughs> soru işareti. O kadar işte ağırdı. Ağır olan ise çalışmak ağır değildi. Çalışmakta hiçbir zaman gocunmadım. Alın teriyle, emeğiyle iş yapan herkese çok saygılıydım ama insanlar o kadar da saygılı değildi. Ne yöneticiler ne de çalıştığım mesai arkadaşlarım. Bazılarını tenzih ediyorum. Çok çok kıymetli arkadaşlar edindim. Çok kıymetli kişilerle tanıştım. Onlarla değil tabii ki bu lafım. O kişiler kendilerini biliyorlar. Ama çok saygısızlardı. Yaşın 18 ya 19 bile değil ya, 18 yaşında falanlar işte. Ondan sonra çok saygısızlardı. Gel, git, şunu yap, bunu yap, falan böyle garip garip triplere giriyorlar. Tam bir ergen tripleriydi aslında. Herkese saygım var ama saygısızlığa asla tahammülüm yok. Ben herkese saygı duyuyorsam karşımdaki insana bana saygı duymasını isterim.
Beni sevmek zorunda değilsin ama saygı göstermek zorundasın. Biz seninle orada mesai arkadaşıyız. Benden küçük olabilirsin ama bana saygısızlık yapamazsın. Bu büyüklerim için de aynı şekilde geçerli ve insanlar bu kaosu o kadar benimsemiş ki herkese çok normal geliyor. Bana normal gelmediğini zaman içerisinde aslında fark ettim. 3 ay içerisinde yavaş yavaş böyle bir şeyler beynime vura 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 bana öğretti. Çok kıymetli üniversite hocamızın dediği bir laf vardı. Siz bu üniversiteye geliyorsunuz. Bir şeyler değişecek, değişiyor zaten aslında. Çünkü amaç da bu. Siz bu üniversiteye geldikten sonra bir şeyler öğrendikten, kendinizi geliştirdikten sonra bakış açınız öyle bir değişecek ki yeri geldi annenle babanla bile tartışabilirsin, akrabalarına, herkesle. Demek ki mesai arkadaşlarımla da bir şeylerin yolunda gitmediğini anlamış oldum. Bu arada üniversiteyle ilgili de sizlere bir şeyler anlatacağım ama hepsi yavaş yavaş sırayla sizlere aslında 3 ayı özetlemiş oluyorum. İki kasiyer yükünü yüklendiğim bir yaz geçirdim. Eleman eksikliğinden dolayı tabii ki olabilir. Eleman bulamayabilirsiniz. Ancak bari çalıştığımızın hakkını verseniz değil mi? İki kasiyer yükünü yüklendim. O kadar ağır derece çalıştım. Gözümü açıp uyanıp sadece bir lokma yemek yiyip işe gittiğimi biliyorum ve bu arada asla video çekemedim zaten. Çektiklerimde kısa kısa shorts videoları oldu. Yoksa kanal bir 3 ayında falan herhalde komple durmuş olacaktı yani ve aşırı sıkıcıydı. Çünkü ben edit yapmadığımda ya da bir şeyle meşgul olmadığımda kendimi çok boş gibi hissediyorum. Çünkü bu artık hayatımın bir parçası olmuş durumda. Bir şeyler üretmek, bir şeyler keşfetmek çok hani ilgimi çekiyor zaten biliyorsunuz. Ama bu süreç hiç de beklediğim gibi olmadı. Ne kendime vakit ayırabildim, ne kendimi keşfedebildim, ne kendimi geliştirebildim. Kaldı ki kendi mesleğim adına hiçbir şey yapamadım. Şu gördüğünüz kitapları birini bile okuyamadım. Çünkü şöyle bir şey, gececi olduğumda uyuyorum. Allah'ım gözümü açıyorum, ayaklarım öyle bir sızlıyor ki, dizim öyle bir ağrıyor ki size anlatamam. 10 saat çalışmak hani bir şey değil, hani çalışırsın ama tutup da iki kasiyer yüküne yüklenmezsin. Kaldı ki çok yoğun bir mağazada çalıştım. Sürekli müşteri geldi. Asla nefes almadım ve bazı mesai arkadaşlarım uyanıklık yapıp sigara içeceğim bahanesiyle sürekli 5'er 10'ar dakika mesai yaparken ben 5 dakika karnım acıktığında bir kek bir poğaça yememiş insanım ve hiç kimse beni kollamadı. Beni kollayan bir insan evladı bile yoktu. Bu da çok kötüydü. Yani bir poğaça bir poğaça yiyeceğim. Karnım aç bir poğaça yiyeceğim. Sen git ne yapıyorsan yap ama bir insan bizi de düşünür değil mi? Düşünmediler işte. Ve ben böyle zamanla insanlara karşı olan tüm güvenim sarsıldı, kırıldı. Artık işe gülerek gitmiyordum belli bir süreden sonra. Temmuz ayından sonra aslında bu birazcık taşlar yerine oturdu. Tabii ki işi bir anda bırakıp başka bir iş bulamazdım. Çünkü sezonda o kadar da kolay olmuyor. Herkes zaten kendi işini Kurulmuş oluyor. Kaldı ki benim de kendime göre ihtiyaçlarım vardı. Hayatımda ilk defa kendime bir değer biçtiğimi fark ettim. Uzun zamandır kendimi çok yok saydığımı fark ettim. Bunu kombin videolarında da belki görürsünüz. 3. sınıf kombin videolarında. Böyle bir iki tane güzel elbise aldım. Kışlık elbise çok çok tatlı. Sonra bir topuklu ayakkabı aldım. Ayağımı acıtıyor maalesef ama olsun. Belki bir sunum yaparsam eğer orada hani giyerim. Hani kısacası birazcık kendimde farklılıklar yaptım. O yüzden bu da çok güzel. Kahkül sorusunu soracaksınız. Kahküle şimdilik dönmeyeceğim. Birazcık bu önlerimdeki şu hafif şöyle kat kesmiştim. Onlarla böyle kullanacağım. Şimdilik böyle olsun. Sonra tabii ki kahkül istediğim her an dönebilirim. Saçlarımı uzatmaya çalışıyorum. Kendimde bir şeyleri uzun zamandır atladığımı fark ettim ve aslında onlar için çabalıyorum. Bir tık daha kaliteli ürünlere ufak ufak yönelmelerim başladı. Ondan sonra çok heyecanlı. Sadece şöyle bir şey var. Bu marketi falan geçin artık. Olan bitti, geçen gitti, geçti bitti. Çok şükür kurtuldum. Gerçekten çok şükür hani. İyisiyle kötüsüyle bir sezon geçirdim. Bazı kişilere hakkımı asla helal etmiyorum. Bazı arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Çok eğlenceli bir sezonda onlar sayesinde aslında geçirmiş oldum. Çünkü çalışma arkadaşlarınız da aslında çalıştığınız yerde çok büyük faktör oynuyor. Dediğim gibi sizi kollayacak bir insan evladı bile olmayınca, bir meyve suyu içemiyorsan, bir poğaça bile karnı acıktığında yiyemiyorsan ve karşındaki insan çok da lazım olmayan bir şeyden dolayı sürekli mola yaparken yapıyorsa gerçekten bu işte gerçekten biraz sorun vardır. Ondan sonra her şey çok sorunlu geçti kısaca ama çok tatlı arkadaşlarla da tanıştım. Kardeşim yerine koyduğum kişiler de oldu. O yüzden bunun için de şükürler olsun. Bir şekilde kendi sabrım sayesinde bu 3 ayı tamamlamış oldum. Şimdi ise heyecanlıyım. 3. sınıf başlıyor. Allah'tan tek dileğim, umarım sağlıklı bir şekilde bu yılda tamamlamış olurum. Ve 4. sınıfı da aynı şekilde. Çünkü şöyle bir şey var. Formasyon almak istiyordum ama ne yazık ki üniversitemiz henüz tam kararı bilmiyorum. Bunu yine arkadaşlarımla konuşacağım, öğreneceğim ama şu anda formasyon alamıyorum. Çünkü bu hak 2. sınıflara tahsis etmişler. Ben 3. sınıfa geçtim bildiğiniz gibi ve şu anda formasyon alma hakkımız yok. Böyle bir karar çıktı. Kısaca aslında önümüze bir şekilde engeller çıkıyor. Öyle bir zamanda öğretmen olmayı istemiştim ki çok yanlış bir zaman hani belki de. Bilmiyorum öğretmen olur muyum olmaz mı ama ben bir mezun olayım da ondan sonra bakalım ne yapacağım, ne edeceğim. Hayatımda nasıl bir şeylere karar vereceğim onu açıkçası ondan sonra düşünmek istiyorum. Sadece şu an tek yapmak istediğim tadını çıkarmak istiyorum birazcık. Çünkü seneye Allah nasip ederse mezun olduğumda bir daha bu yıllara geri dönemeyeceğimin bilincindeyim. O yüzden birazcık hayatın tadını çıkarmak istiyorum. Birazcık daha keşfetmek istiyorum. Aslında hiç kimseye değil, sadece kendimi keşfetmek istiyorum. Neler yapabilirim, neler keşfedebilirim bunları öğrenmek istiyorum. Kendime ne katabilirim, başka nasıl bakış açıları keşfedebilirim. Hiçbir şey yapamasam bile ya şu 4 yılım boşa geçsin istemiyorum. Kaldı ki 2 yılı gerçekten dolu doluya güzel bir şekilde geçirdiğimi düşünüyorum. Umarım bu yıl da böyle olur.
Okul alışverişinde bile hala çok çok heyecanlı olan biriyim. Kaldı ki böyle bir şeyler almak, bir kıyafet almak, bir kıyafette bir değer biçmek gerçekten benim için çok çok güzel bir şey. Ne olur ne biter bilmiyorum. Öğretmen olur muyum, boş mu gezerim, ne yaparım, ne ederim bilmiyorum ama bildiğim tek bir şey var. Sağlıklı olayım da gerisi gerçekten hiç mühim değil. Çünkü maalesef bugün bir şey öğrendim. Çok değer verdiğim bir öğretmenim ne yazık ki kansere yakalanmış. Yani düşünün, o hocam çok kıymetliydi benim için. Hani ona iyi güzel mesajlar da attım. Moralini yüksek tutması gerektiğini ona hani söyledim tabii ki. Umarım bu hastalığı yener ve bir an önce kendi sağlığına kavuşur. Öğretmenler benim aslında bu hayatta değer verdiğim, ailemden sonraki tek kişiler aslında olabilir. Herkes tabii ki bu değere layık olmadı ama bazıları öyle hani güzellikler sağladı ki hayatıma. Hani çünkü ailenden çok aslında okulda vakit geçiriyorsundur. Bilmiyorum, belki de ben bu yüzden hep hani öğretmenlik çocukluğumdan gelen bir şeydi bu çünkü hani bir öğrencinin hayatına dokunmak belki de bu yüzden beni çok çok hani istiyorumdur. Ama yanlış bir zamanda galiba bu kararı vermişim. Tabii ki yanlış mı doğru mu bilemeyiz. Hayatın bize ne getireceğini bilemeyiz ama olsun, ben yine çabalayayım bakalım. Bu 3. sınıfı da halletmeye çalışayım. Alnımın akıyla, alnımın teriyle bir halletmeye çalışayım. Bakalım neler olacak. Bu yıl alamazsam seneye herhalde formasyon alırım. Ben şu yüzden aslında formasyonu istiyordum. Hani 4. sınıfta bildiğiniz gibi tez durumu var. Çok bir bilgim de yok açıkçası. Birazcık da araştırmam lazım ama hani zorlanmak istemiyorum çünkü KPSS'ye de girmek istiyorum. Ama şöyle bir şey var. 3 yıl şu anda atama yok. Dolayısıyla önümde çok fazla engel var. Ne yapacağım, ne diyeceğim çok fazla bilmiyorum. Bana çok fazla ikinci üniversite oku dediniz ama o kadar kolay değil dostlarım. Kaldı ki kendi bölümümde bile gerçekten çok zorlanıyorum. Adam gibi sıkı bir şekilde çalışmazsam asla yapamayacağımı çok iyi farkındayım. Çünkü gerçekten çok zor. Ders yükü çok fazla. Ağırlığı da aynı şekilde çok fazla. Tüm zamanınızı araştırmaya kendinize adamanız gerekiyor. Kaldı ki bu her zaman da mümkün olmuyor. İnsan her zaman enerjik bir şekilde olamıyor. O yüzden artık kendimde keşfettiğim tek şey hayatın tadını çıkarmak istiyorum. Bu üniversite yıllarımda güzel eğlenmek istiyorum. Kombin videosu mu çekmek istiyorum? Çekeyim ya. Ya çekeyim, kombin videosu da çekeyim. Kalsın bir hatıramız olmasın mı? Böyle güzel güzel tatlış tatlış kombinler çekelim. Saçlarımızı yapalım. Yepyeni makyajlar deneyelim. Tadını çıkaralım aslında. Çünkü gerçekten hep söylediğim bir laf var. Acı aslında ama 3 günlük dünya, kimseyi kırıp üzmeye ne gerek var? O yüzden yaşayalım anın tadını doyasıya. Ay kankacığımı da çok özledim, Ebruş'um. Buradan Ebruş'uma selam gönderiyorum. Elimde de Berfin'in stres topu var. Çünkü böyle kendimi üzen şeylere karşı böyle bazen stres atmak istiyorum. Bunu da Bertoş'um aldı. Bakar mısın şuna? Çok tatlı bir Pikachu. Aşırı tatlı. Böyle arada strese girdiğimde bunu böyle mıncıklamak gerçekten beni rahatlatıyor. Çünkü çok şükür gelip geçici olduğunu bildiğim bir süreç olduğu için geçti ve bitti.
Önümüzdeki maçlara bakacağız. Önümüzdeki süreç okul süreci aslında başlıyor. Tabii ki birazcık dinlendikten sonra ondan sonra artık okul sürecine yavaş yavaş adım atacağız. Yine geçen yıl olduğu gibi kombin videolarımla sizlerin karşısında olurum. Tabii ki beğenmeyebilirsiniz ama ben çok seviyorum içerikleri çekmeyi. Kendime yakıştırdığım şeyleri aslında giyiyorum. Belli bir tarzın var mı derseniz yok aslında, ben her şeyi giyebilirim sanırım böyle. Sadece nasıl diyeyim? Çok absürt şeyleri sevmiyorum. Birazcık klasik takılıyorum galiba. Böyle klasik kot pantolon tarzı biriyim. Ama birazcık bu algılarımı ufacık da olsa kırmaya çalışıyorum. Öyle heyecanlıyım. Daha doğrusu çekeceğim <laughs> videolar için çok çok heyecanlıyım. Nasıl bir süreç bakalım bizi bekliyor. Bu 3. sınıfta neler olacak? Ders kayıtları yapılacak. Ondan sonra bavullar hazırlanacak. Ama neyse az daha vaktim var zaten. Oturup birazcık evde olmanın tadını çıkarayım. İzlemek istediğim filmler vardı. Birkaç tane de olsa en azından artık bir kitabımı okuyayım. Böyle bir süreç geçsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Çok şükür kaybettiğim neşem geri geldi ve bu neşemin geri gelmesi o nasıl diyeyim size kölelik sisteminden kurtuluşumla başladı. Çok ağır oldu biliyorum, farkındayım ama 3 aydır bunları yaşadım. Bu yüzden sizlerle çok iletişim halinde olamadım. Eskisi gibi video yorumlarına cevap da veremedim. Ama geri döneceğim, söz veriyorum daha güzel bir şekilde. Her şeyin güzel olacağına inanıyorum. Hayatta tek önemli şey sağlıktır. Kendinize, sevdiklerinize, ailenize çok çok değer verin. Hayır demeniz gerektiğinde hayır demeyi bilin. Bazı şeylere boyun eğiyorsanız da sabretmeyi bilin. Bol bol dua edin. Çünkü duanın gücüne çok inanıyorum. Gerçekten dua etmenin gücüne. Buna gerçekten oldukça fazla inanıyorum. Ve duanın koruduğuna inanıyorum. Şöyle bir şey var, size şundan da bahsedeyim. Video içerisinde bir konudan bahsedeceğim demiştim de hangi konudan bahsedecektim ben? Onu şu anda unuttum ama motorla giderken annemle az kalsın kaza yapıyorduk. <laughs> Yani karşıdan gelen araç tam bize böyle çak bodoslama giriyordu. Annem hızlı bir manevra yapmasaydı. İşte hayat bu kadar basitti. 2 dakika sonrasını bile bilmiyordun. O günden sonra artık motordan hala çok korkuyorum. Çünkü aslında her şey çok korkutuyor beni. Ama gerçekten çok kötü bir andı. Size anlatamam, tarif edemem. Annem şöyle manevra yapmasaydı araba bize tak bodoslama girmişti. Ve canlı canlı hani şahit oldum. Yaşadığımıza şükrediyorum. Yani bir kazada olma çok. Çünkü annem bir kaza atlattı ve ben annemin sırtındayken tam giriyorduk yani ve düşünemezsiniz. İkimize de kask vardı ama hani Allah korudu. Gerçekten Allah korudu. Bol bol hani dua edin. Bakın hayatınıza gerçekten dua edin. Ondan sonra hayatınızda yolunda gitmeyen bir şeyler varsa sadaka dağıtın. Ben buna gerçekten çok inanıyorum. Zamanda çok kıymetli bir camideki hocam da bunları hep söylerdi. Sadakanızı dağıtın. 3-5 neyse kendi durumunuza göre. Çünkü tek gerçek o gerçekten. Yaratıcının gücüne gerçekten inanıyorum.
Zamanla gerçekten insanların neden böyle yaş ilerledikçe bağlılığının arttığını, dine olan bağlılığının arttığını çok çok daha iyi anladım. Çaresiz anında dua etmek ruha böyle bir şifa gibi geliyor aslında. Ya da bir şey dağıttığında ya da bir çocuğu mutlu ettiğinde gerçekten onun seni koruduğuna inanıyorum. Bu çok değişik bir olgunlukmuş aslında. Eskiden de tabii ki böyle düşünüyorum ama şu yaşımda buna daha fazla inanıyorum. Yani o kaza düşünemiyorum ya gerçekten. O kaza olmuş olsaydı şu an zaten bu videoyu çekemezdim. Hiç yani bir anda ana yolda çak bodoslama girebilirdi yani her şey hayatımız var ya pamuk ipliğine bağlı. O yüzden canım ne istiyorsa artık onu yapmak istiyorum. Gerçekten saçımı kesmek istiyorum, keseceğim. Saçımı boyayacağım, boyayacağım. Hiçbir şey artık içimde kalmasın. Hiçbir şey artık hayatın ertelemenin bir anlamı olmadığını düşünüyorum. Tabii ki bunlar zamanla oluşacak şeyler. Zamanla kendi değerimi daha da iyi fark edeceğimi biliyorum. Bazı şeyler için geç kalsam da geç olsun güç olmasın diyenlerden oldum her zaman. O yüzden bu heyecanlı serüvenimi sizlere de bekliyorum. Bakalım neler olacak bu 3. sınıfta, neler bizi bekliyor. Ama 3. sınıf başlamadan şöyle ben birazcık dinleneyim. Şöyle sizlerle güzel bir makyaj videosu çekelim. Yeni ürünler aldım, çok çok tatlış. Onlarla güzel güzel videolar çekelim. Sonradan da yoğun tempomuza yavaş yavaş sizlerle beraber girmiş olacağız. Evet, bu videom bu kadardı. Çok uzun olduğunun farkındayım. Ama güzel oldu çünkü uzun zamandır kaybettiğim neşemi bu video ile beraber, kendimle beraber aslında geri kazanmış oldum. Hepinizi çok seviyorum. İzlediğiniz için, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Evet, yine unuttum interneti kapatmayı maalesef. O yüzden bildirim sesi geldi biliyorum. Çünkü yorumlarda görüyorum. Bana çok kızıyorsunuz. Çok da haklısınız zaten. O konuda size bir şey diyemem. Evet, o zaman bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.